Günaydın, merhabalar. Kahvaltım hazır. Ee, bugün bir değişiklik yaptım. Bu şekilde e, ekmekten mini pizzalar yaptım. Anasının kuzusu. El sallaya sallaya gidiyor, <laughs> çarpacaksın. Tanem her sabah bu şekilde gidene kadar bana el sallıyor. Kuzum. <laughs> Ya yerim seni. Bal kızım. Kızım camı açmış, yine el sallıyor. Gidene kadar her sabah bu şekilde. Ben çıktım şimdi e, taneme elbise almaya gidiyorum. İlknur'la gideceğim, o yüzden kaskı da aldım. Motorla gideceğiz. Kaskımızı taktık, şimdi gidiyoruz. Hello. İlknur şu an dönecek. Değil mi? Sonra gidiyor. Evet, e, benim şu an canım felaket bir şekilde e, tiramisu çekti. Şimdi tiramisu yapacağım. Pandispanyasını kendim hazırlıyorum tiramisu'nun. Normalde kedi dili de, e, kedi diliyle yapıyorlar. E, ama pandispanyayla da yapılıyor. Şimdi e, tiramisu tarifime geçiyorum. Ben yumurta akım ile şekerimi tuz, hafif de bir e, çimdik deniliyor. E, onu şu şekilde hazırladım. İkisini ayırdım. Yumurta sarılarım bunda, beyazım bunda. Şimdi o güzel bir şekilde köpürene kadar çırpacağım.
Yumurta beyazımı güzel bir şekilde çırptım. Şimdi ise e, kaynar suyum da hazır. Birazdan bunu da ilave edeceğim. Şimdi yumurta sarılarımı çırpmaya başlıyorum. Yumurta sarılarımda da şeker var. Yumurta sarılarımı da çırptım. Şimdi kaynar suyumu ilave edeceğim. Biraz daha yumuşasın diye. Bu şekilde. Hatta şunu takayım ki sıçramasın. Nişasta ekliyorum. Nişastamı ekledim. Benim normalde şöyle eleğim vardı ama o eleğim e, o eleğim kırıldı. Bozulduğu için şimdi şunu da eleyeceğim. Kabartma tozunu da eliyorum. Şimdi kıvamına bakacağım. Tekrardan ona göre bir buçuk su bardağı un koydum. Şimdi şunu takmam gerekiyor ki çünkü kakao da ilave edeceğim. Çok uzun zaman olmuştu e, yaş pasta ve bu tarz pastalar yapmayalım. İnşallah unutmamıştırım.
Evet, biraz daha e, un eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapsam diye düşünüyorum şimdi. Şöyle koyarsam bir problem olmayacak ama sadece burası biraz battı. Arkadaşlar, hepsini koymayacağım. Bu şekilde. Bu da yeterlidir diye düşünüyorum. Evet. Kıvamı şimdi buldu. Şimdi mikserde işim bitti. Mikserimi kaldırıyorum. Bu aşamada e, şöyle göstereyim. Pandispanya e, pandispanyam bu şekilde hazır. Şimdi tek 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 e, beyazını yavaş yavaş ilave edeceğim. Ve de söndürmeden şu şekilde karıştırmam gerekiyor ki pandispanyam sönük olmasın. Hatta en son şunu buna ekleyeceğim. Bunda çünkü kabım yetmiyor, küçük geldi. Yavaş yavaş bu şekilde söndürmeden devam ediyorum.
Pandispam, pandispanyam hazır. Şu şekilde bir hamur elde ettim. Bu arada tanemin çıkmasına kırk beş dakika falan var. Bu sırada hemen inşallah da pişmiş olur. Hemen fırınıma gönderiyorum. Pandispanyamı. Pandispanyam hazır. Bu şekilde çıktı. Birazdan açacağım. Evet, şu an çıkartma işlemini gerçekleştiriyorum. Birazdan tanemin saati de geldi zaten. Tanemi almaya gideceğim. Evet, pandispanyam, pandispanyamı çıkartma işlemim. Evet, pandispanyayı çıkartma işlemim gerçekleşti. Bu şekilde. Pufuduk pufuduk oldu. Gayet güzel oldu. Tanemi aldım. Yağmur başladı. Şu an burada bekliyoruz biraz yağmurun dinmesini. Burada kaldık. Bayağı yağmur yağıyor. Neredeyse sel gidecek yani. Öyle nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Çok yağıyor.
Tuvaletim var.
Kahve ile birlikte sos yaptım şimdi. Ee, onun üzerine şu şekilde kalıbımı koydum. Panispanyanın üzerine döktüm. Bu tiramisu olacak. O yüzden kahve. Bunun özelliği kahve.
Anne ben kahveli yemem.
İlk katını koydum. Şimdi ikinci katını koyacağım. İkinci katım da burada. Tiramisum hazır. Ee, şuralardan destek verdim ki kalıbın altında kalıyordu Ee, kreması. O yüzden bu şekilde yaptım. Şuradan da biraz destek verdim. Şimdi etrafını temizledikten sonra dolaba atacağım donması için. Sonrasında e, kalıbı çıkartacağım.
Tamam.
Evet, şimdi gözleme yapımına başladım. İlknur geldi. Şu an İlknur <laughs> kameramanım. Şimdi gözlemeleri hazırlıyorum. Şöyle gösterebiliriz. Kameramanım.
Kameramanım. Neyle bunlar?
Bunlar neyli? Peynirli var, tulum peynirli. Bir de şöyle sucuk e, kaşarlı. Tanem peynirli çok seviyor. Baran sucuklu kaşarlı. Peynir hayatta yemez.
Ben hepsini yerim.
Ama sen her ikisi de.
Yeter ki sen yap.
Ama hı?
Yeter ki sen yap.
Evet, teşekkür ederim. Pastamı da yaptım. Pastamı çektim. Sen görmedin ama. Sen görmedin. Ama hepsini hazırladım.
Çok güzel.
Sonra pişirme aşamasını da çekeriz.
Tamam. Hmm, kadın ya.
Kadın ya.
Kadın ya. Gözlemelerim hazır.
Arkadaşlar beş.
Sen bu akşam.
Anne beş beş.
Tamam. O zaman.